Oğlum konuşsana. Ne, ne, ne oldu? Elif iyi mi? Bebek iyi mi? Ne oldu?
Geldiğinde görürsün, tamam. Kapatıyorum. Elif'in yanında olmam gerekiyor.
Ne olmuş, ne diyor?
Elif iyi değilmiş Sibel ya.
Bebek, bebek nasılmış?
Hiç bilmiyorum. Benim Elif'in yanında olmam lazımdı. Yalnız bıraktım. Gitme Erhan dedi, yanımda kal dedi. Korkuyorum dedi. Ben ne yaptım ya? Eğer o bebeğe bir şey olursa, eğer benim bebeğime bir şey olursa kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim Sibel. Ben gidiyorum.
Erhan bekle, ben de geleyim.
Sibel, Elif zaten iyi değil. Şimdi seni görürse bir de Sibel.
Tamam.
Her şey yolunda mı Sibel?
Hah, Sibel, davetliler gelmek üzere. Kulisin son hazırlıklarını yapalım.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam, şimdi geliyoruz.
Tamam.
Tuncay. Bak senden istediğim son iyilik olsun bu, tamam mı? Lütfen, lütfen kimseye söyleme ne olursun.
Elif böyle bir şey saklanamaz ya. Söylemek zorundasın. Tekrar ediyorum. Olmaz.
Tuncay lütfen. Lütfen diyorum. Bak ben zaten acı çekiyorum şu an. Benim bebeğim öldü Tuncay. Sen farkında mısın bunun? Bir şey istiyorum senden lütfen.
Tamam, seni anlıyorum. Ama Erhan da kaybetti çocuğunu. Bunu söylemek zorundayız. Bu benim. Ben bunu saklayamam böyle bir şey.
Ben anne olacaktım Tuncay. Günlerdir bunun hayalini kuruyorum ben. Eğer Erhan benim bebeğimi kaybettiğimi öğrenirse bir daha onu asla göremem. Sonsuza kadar hayatımdan çıkar. Ben bunu kaldıramam Tuncay. Kaldıramam Tuncay ben bunu. Ben bu kadarını kaldıramam Tuncay. Lütfen.
Ya senin derdin Erhan hala ya. Senin derdin hala Erhan. Sevmiyor seni. Çocuk için iletişim kuruyordu seninle. Çocuk artık yok. Kabullen. İstemiyor seni.
Hala neden onu istiyorsun sen? Ne bu ısrarın?
Ben onu seviyorum çünkü. Ben onu çok seviyorum Tuncay. O beni sevmesin, bana aşık olmasın benim umurumda değil ki. Yanımda olsun yeter. Biliyorum, biliyorum acınacak haldeyim. Ama ben Erhan'sız yaşayamam. Yaşayamam ben. Ben Erhan'sız yaşayamam Tuncay, yaşayamam.
Yalanla ortak olursam seni kendi ellerimle Erhan'a teslim etmiş olacağım. Beni çaresiz bırakıyorsun Elif. Ben bunu yapamam. Erhan bilmek zorunda. Tamam.
Tuncay lütfen. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Şuraya bir imza alabilir miyim lütfen?
Elif Hanım, siz çok ısrar ettiğiniz için çıkışınızı onayladım. Birkaç saat daha müşahede altında tutulmanızı öneririm.
Yani doktor bey haklı. İstersen biraz istirahat et ha canım.
İyiyim ben doktor bey. Teşekkürler. Tuncay daha fazla durmak istemiyorum burada.
Peki ilaçlarınızı almayı ihmal etmeyin. Ama almanıza rağmen ağrı, bulantı olabilir. Kanama durumu olursa da hemen geri gelin lütfen. Ee, Kaybınız için tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun doktor bey. Çıkalım mı? Kolay gelsin çalışmalar.
Tuncay ne olur gidelim artık buradan. Bak ben burada durdukça benim aklıma geliyor. Ben dayanamıyorum lütfen.
Tamam canım benim, çıkıyoruz işte. Tamam takılma ama bir şey söyleyeceğim bak. Söyleyeceksin değil mi?
Ya yapamam diyorum, anlamıyor musun?
Hayır anlamıyorum.
Tuncay bak biliyorum. Çok korkunç bir şey istiyorum senden. Ama çok çaresizim. Lütfen şu an bana yardım etmen lazım.
Hadi ben söylemedim. Bu adam hastaneye gelip öğrenmeyecek mi?
Bak eğer hemen gidersek hiçbir şey öğrenemeyecek, tamam mı?
Ya çocuk gibi konuşma ya. Çocuk musun sen? İki gün sonra karnının şişmediğini gördüğünde anlamayacak mı sanıyorsun? He?
Bak Sibel'den boşansın. Benimle evlensin. O zaman bütün gerçekleri söyleyeceğim. Tamam mı? Sana söz veriyorum. Ne olur, ne olur anla beni lütfen. Hadi gidelim artık ne olur Erhan gelmeden.
Elif iyi misin? Çocuk nasıl?
İyiyim, iyiyiz. Bir sorun yok. Biraz kanamam oldu ama doktor normal olduğunu söyledi. Bir problem yok, merak etme.
Ah, çok şükür. Çok şükür.
Gidelim mi artık buradan?
Gidelim.
Benim Elif'in yanında olmam lazımdı. Yalnız bıraktım. Gitme Erhan dedi, yanımda kal dedi. Korkuyorum dedi. Ben ne yaptım ya? Eğer o bebeğe bir şey olursa, eğer benim bebeğime bir şey olursa kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Sibel ben gidiyorum.
Erhan bekle, ben de geleyim.
Sibel, Elif zaten iyi değil. Şimdi seni görürse bir de Sibel.
Tamam.
Sibel sen iyi gözükmüyorsun. Neyin var demeyeceğim artık. Anlatmak istesen anlatırdın ama lütfen iyi ol.
Ben gayet iyiyim. Yani sen geç, ben de geliyorum şimdi.
Bugün senin için, ya Sibel için önemli bir gün. Kimse için üzülme, lütfen.
Erhan bir dakika konuşabilir miyiz?
Tuncay, yardımların için çok teşekkürler ama bebek de ben de çok yorulduk. Eve gitsek daha iyi olacak. Babam da merak etmiştir.
Elif, sen asansöre doğru yürü istersen ben iki dakikaya geliyorum, hemen yetişeceğim sana.
Tuncay herhalde Berkay'la ilgili bir şey söyleyecek. Önemli değildir şu an, o yüzden dedim.
Bilmiyorum vallahi. Geç sen, ben geliyorum ya.
Tamam.
Buyur.
Ne olur söyleme Tuncay, ne olur söyleme. Ne olur söyleme ya, yalvarırım söyleme.
Ya Erhan, Elif'le bebek neler yaşadı haberin yok. Neler yaşadı? Neler yaşadı Tuncay, söylesene. Elif'le bebek neler yaşadı kardeşim, söylesene.
Erhan, yani sonuçta çok korktu Elif. Yani endişelendi de çok şükür bebek İyi de yani kendini hissetmiyor olabilir, yanında olursan iyi edersin.
Yanındayım zaten. Ama eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.